Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Enerji dönüşümleri 1 test 2 ile devam ediyorum. Başladım birinci sorumla. Aşağıdaki oda sıcaklığında bulunan sistemde numaralandırılmış özdeş saksı bitkileriyle eşit bölmeli kaldıraç kullanılmıştır diyor. Eşit miktarda sulanmış saksı bitkileriyle sistem dengededir şu an. Güneş ışığı geliyormuş, güneş ışığı geliyormuş. Deney sırasında birinci saksıdaki bitkinin yaprakları, şunun yaprakları alüminyum folyo ile kapatılıyor diyor. Bir hafta boyunca aydınlık ortamda sulama işlemi devam etmesine rağmen kaldıracın yatay olarak dengede kalmadığı gözlemleniyor. Hatta muhtemelen ben size söyleyeyim, kaldıraç bu tarafa doğru ne olacak? Çökecektir. Neden? Çünkü burada güneş ışığını alan ikinci taraftaki saksıdaki bitki fotosentez yapabilecekken birinci taraftaki fotosentez yapamayacak. Neden? Çünkü yaprakları kapandığı için ışık alamamış olacak. Bitkinin ışığı alıp almadığıyla alakalı bir deneyden bahsediyor olabiliriz. Haliyle burası benim için daha ağır basacak ve kaldıraç bu tarafa yönde dengesi bozulacak. Buna göre diyor deney sonucunda aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt verilebilir? Fotosentez sonucunda bitkiler bulunduğu ortama oksijen verebilir mi? Bununla alakalı bir bilgi çıkartamam. Neden? Çünkü ortamda beslenip ya da ortamda oksijene ihtiyacı olan canlılarla alakalı bir bilgi verilmemiş. Yani şurada iki tane fare olsaydı, bir burada bir burada. Sallıyorum birdeki fare ölseydi mesela derdim ki o zaman evet ortamda bulunan canlıların oksijene ihtiyacı var mıdır yok mudur gibi bir ifade kullanabilirdim ama ben buna ulaşamam. Benim bu deneydeki amacım bitkiler fotosentez yapabilmek için ışığa ihtiyaç duyar mı? Kesinlikle bu olmalıydı. Hocam yaprakları ne yapmışım? Kapatmışım alüminyum folyo ile. Hocam burada gayet yapraklara hiçbir alüminyum folyo yok ya da herhangi bir kapatma işlemi söz konusu değil. Sonuç ışık geliyor ikisine de ama hocam bu ışığı alamadığı için fotosentez yapamıyor. Demek ki bitkinin ışığa ihtiyacı olduğunu ispatının bir deneyi. Fotosentez olayı diyor yapay ışık altında gerçekleşebilir mi? Hocam ikisi de güneş ışığı, gün ışığı diye yazmış. O yüzden bununla alakalı bir deney düzeneği değil. Solunum sırasında bitkiler dışarıdan aldığı suyu kullanırlar mı? Buradaki kastedilen olay solunum değil, fotosentez olması gerekecekti. Geldim ikinci soruma. Bir ziraat mühendisi kurmuş olduğu serada bitkilerin gelişimini haftalık olarak takip etmektedir. Mühendis bitki gelişimini hızlandırmak için seranın etrafını mor naylon örtüyle sarmış ve günler şurada aşağıda görüyorsunuz, bitki gelişimini yukarıda görüyorsunuz. Bitki gelişiminin ne olduğunu görüyorum. Gayet güzel bir hızlanma sanki söz konusu olmuş. Buna göre bakalım ziraat mühendisi seradaki bitkileri bir hafta boyunca düzenli sulamış. Yapılan işlem sonrasında şöyle bir grafik elde etmişim. Bu deneye göre yenilenen sera ile ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Fotosentezde ışık renginin etkisi gözlemlenmiştir. Evet, doğrudur. Neden? Çünkü mor yapmış burayı bilerek. Mor naylon örtüyle örtmüş. Fotosentezin hızlandığını görmüş. Yeşille olsaydı Daha yavaş olduğunu görecekti. İkinci öncülüm bana diyor ki bir doğru oldu. Sera bitkileri bir hafta boyunca daha fazla karbondioksit gazı tüketmiştir. Doğru. Neden? Çünkü bir hafta boyunca daha çok fotosentez yaptım. Haliyle fotosentez yapabilmek için karbondioksiti çok, suyu çok tükettim. Doğrudur bu da. Üçüncü ifadede diyor ki sera bitkileri bir hafta sonunda daha çok besin üretmiştir. Kesinlikle doğru. Mor ışık yaparak fotosentezi biz ne yapmış olduk? Maksimum seviyeye çıkartmış olduk. Bu önemli bir bilgi çocuklar. Mor ışık altında, hatta şöyle diyeyim, mor ve kırmızı ışık altında bitki gelişimi en hızlıyken yeşil ışık altında bitki gelişimi en hafif, en düşük seviyede olur. Yeşil ışıkta da fotosentez olmaz demiyorum. Olur ama çok az bir miktarda olur. Haliyle daha az besin üretirsin ama morla kapattığın zaman, mor naylon örtüyle örttüğün zaman ya da mor ışık gönderdiğin zaman ne olacak? Daha çok besin ürettiğini gözlemleyeceğiz. Geldim üçüncü soruma. Karasal bir ekosistemdeki besin zincirinde yer alan canlılar harflendirilerek verilmiştir diyor. K, L, M ve N şeklinde bir araştırmacı bu besin zincirindeki üretici canlının fotosentez ile oksijen ürettiğini kontrollü deney ile gözlemlemek istiyormuş. Buna göre araştırmacı aşağıdaki düzeneklerden hangisiyle bu amaca ulaşabilir? Parantez içinde de çok önemli bir bilgimiz var çocuklar. Ne? Karbondioksit kireç suyunu ne yapar diyor? Bulandırır diyor. Bulandırdığını söylüyor. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Üretici canlının fotosentezle oksijen ürettiğini kontrollü deneyle gözlemlemek istiyor ama burada şu an sadece ne var çocuklar? Kireç suyu var. Burada oksijen üreten birisi yok. Haliyle A şıkkı benim için ne olmuş oldu? Direkt elenmiş oldu. Aydınlık ortam ama K canlısının yanında kireç suyu var gene. Hocam burada da oksijen üretiyorsak da üretmiyorsak da ne olacak? Zaten direkt kireç suyu bulanmış olacak. Yani karbondioksiti ne yapacak? Çekecek bir yerde. Haliyle ben fotosentez yapamayacağım. Ki zaten diğer tarafta aydınlık ortamda fotosentez yapacak bir canlı yok. Elendi. C'de hiç hocam bir üretici canlı yok. L canlısı benim için ne? Bir fare, pardon bir tavşan. Tavşan ne yapıyor şu an? Fotosentez tabii ki de yapamayacak. Sadece ne yapacak? Solunum yapacak. Yan tarafta zaten bir canlı yok. Canlı bir şey yok. Üretici zaten yok da canlı da yok. O yüzden C şıkkı da elendi. Cevabım tabii ki de D olacak. Aydınlık ortam L canlısı, K canlısı, karanlık ortam L canlısı, K canlısı. Şimdi ben burada işte L canlısının birinci ortamda, yani aydınlık ortamdaki L canlısının uzun süre yaşayabileceğini ama karanlık ortamdaki L canlısının, şu tavşanın Uzun süre yaşayamayacağını söyleyeceğim. Neden? Çünkü burada oksijen üretemeyecek K canlısı. Şurada karanlık ortamda fotosentez yapamayacağı için oksijen üretemeyecek. Buradaki canlılar ölecek. Ama burada ne olacak? K canlısı aydınlık ortamda bulunduğu için oksijen üretmeye devam edecek. Haliyle de L canlısı yaşayacak. Ben de ne yapmış olacağım? Deneydeki amacıma ulaşmış olacağım. Geldim dördüncü soruya. Şimdi dördüncü soru bana diyor ki Elodea bitkisi kullanılarak aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Tıpa var. Oksijen gazını görüyorsunuz burada. Elodea bitkisi burada. Yeşil ışık var. Gazoz var. Gazoz burada dökülüyor çocuklar. Ne için gazoz döküyorlar? Gazozu karbondioksit kaynağıymış gibi düşünebilirsiniz. Burada kırmızı ışık ve mavi ışık var. İki tane ışığımız var. Oksijen gazımız gene aynı şekilde burada. Elodea bitkimiz burada. Su bitkisidir. Suyun içindeyiz zaten şu an. Gazozu gene dökmüşüm. Üçüncü düzenekte de mavi ışığı görüyorsunuz çocuklar. Burada yeşil ışık tek vardı. Burada mavi ışık tek var. Her şey gene aynı. Elodea bitkisi. İşte oksijen gazımız açığa çıkmış. Gazoz dökülüyor muhtemelen aşağıya doğru. Deney sonucunda diyor cam tüplerde biriken oksijen miktarı 2'de en fazla, sonra 3'te, sonra 1'dedir diye bir bilgiyi bana vermiş. Buna göre ışık miktarının fotosentez hızına etkisini belirlemek için birinci ve ikinci düzeneklerdeki cam tüplerde biriken oksijen miktarına bakılarak yorum yapılabilir diyor. Hayır, ben bunu söyleyemem. Bunu nasıl söyleyebilirdim? 2 ve 3. düzenekteki için diyebilirdim. Neden? Çünkü burada mavi ışık, burada mavi ışık artı bir ışık olacak. Işık miktarının ben fotosentezine etkisini belirlemek için 1, 2'yi seçersem abi kırmızı ışık, mavi ışık, diğeri de yeşil ışık. Benim için bir kıstas yok. Ortak bir noktam yok. O yüzden 1 numaralı ifade benim için ne oluyor? Yanlış oluyor. Burada yeşil ışık olsaydı şu mavi ışık yazan yerde yeşil ışık artı kırmızı ışık deseydi evet. O zaman 1 ve 2 numarayı kullanabilirdim. 2'ye geldim. Cevap haliyle burada otomatik çıkmış oldu aslında ama 2'ye geldim. Farklı renkteki ışığın <clears throat> fotosentez hızına etkisini belirleyebilmek için 1 ve 3 numaralı deney düzeneğindeki değişimler gözlenebilir. Kesinlikle hocam yeşil ışık, geri kalan her şey aynı. Buradaki mavi ışık, geri kalan her şey aynı. Tabii ki de ben ışığın renginin fotosentez hızına etkisini inceleyebilir miyim? İnceleyebilirim 2'de. Mavi ışıkta fotosentez daha hızlı gerçekleşirken yeşil ışıkta fotosentez daha yavaş gerçekleşir. Ben gene buna da ulaşabilir miyim? Ulaşabilirim. Neden? Çünkü şu bilgi bana yeterli. 3 büyüktür 1 diyor. Hocam mavi ışık, yeşil ışık, geri kalan her şey aynı çocuklar. O yüzden demek ki mavi ışıktaki fotosentez daha hızlıdır yorumunu yapabilirim.
Geldim 5. soruma. Besinlerin diyor hücrede parçalanarak enerji elde edilmesine solunum denir. Bazı canlılar bu olayı oksijen varlığında gerçekleştirirken bazı canlılar da oksijen kullanmadan gerçekleştirir diyor. Oksijensiz solunum dediğimiz durumdan bahsediyor kısaca. Düzeneklerde gözlemlenen değişimler dikkate alındığında seçeneklerde verilen hangi çıkarıma ulaşılamaz? Koch, potasyum hidroksit çözeltisi karbondioksit tutucudur diye bana bilgiyi ne yapmış? Vermiş. Canlılarda besinleri parçalayarak enerji elde etme olayında oksijen kullanma durumu farklılık gösterse dahi bu olayların sonucunda karbondioksit üretilebilir. Evet, doğrudur. Hocam etil alkol fermentasyonu yapsak da oksijenli solunum yapsak da ikisinde de ürün olarak karbondioksit elde edildiğini göreceğiz çocuklar. O yüzden bu ifadeye ben ulaşabilirim. Birinci düzenekte havadaki karbondioksit Koch tanecikleri tarafından tutulur. Cam fanusa giren oksijen ise fare tarafından kullanılarak karbondioksit üretilir diyor. Gayet doğru bir ifade kullanmış. Doğru. Koch ne yapıyor? Karbondioksiti burası tuttu. İçeri giren oksijenler içeri geldi, geldi. Fare burada solunum yaptı. Ağzından su buharı çıktı. Tabii ki de şurada su tanecikleri yazıyor. Doğru bir ifade. Ağzından su buharı ve ne çıktı? Karbondioksit çıktı. Karbondioksit de kireç suyuna gidince ne oldu? Kireç suyunu bulandırdığını gördük. Farenin gerçekleştirdiği oksijenli solunum olayında su üretilirken bira mayasının gerçekleştirdiği fermantasyon olayında su üretilmez diyor. Doğru diyor. Ben bunu düzeneklere bakarak zaten algılayabiliyorum. Az önce de söyledim. Oksijenli solunum sonucunda ağzımızdan tabii ki de ne çıkacak? Su buharı çıkacak. Su buharı soğuk bir yere çarparsa ne olur? Su taneciklerine, su damlacıklarına dönüşür. Bu ifade de benim için ulaşılabilir bir ifade oldu. Denizli'ye baktım. Fare solunum için gerekli olan besini kendisi üretirken diyor. Fare kendi besinini kendi üretemez. Çocuklar dikkat. Kendi besinini kendi üreten canlılar kimlerdi? Üreticilerdi. Üreticiler yani yeşil bitkiler, yani siyanobakteri, yani mavi yeşil algler. Bunlar benim için ne yapabilir? Yani öglena, yani plankton, bitkisel planktonlar. Bunlar benim için fotosentez yapabilir. Fare benim için fotosentez yapamaz. Dikkat etmek gerekiyor. Burada solunum için gerekli olan besini kendisi üretirken demiş. Yanlış bir ifade kullanmış. Ben buna ulaşamam. Cevabıma da Denizli derim. Altıncı soruya da ne yaptım? Geçtim.
Çiftçi olan Murat amca geçimini domates yetiştirerek sağlamaktadır. Murat amcanın domatesleri günlük hava sıcaklığı çok düşük olduğu için gelişme göstermemektedir diyor. Murat amca bu duruma çözüm bulmak için domates fidelerinin üzerine hava almayacak şekilde şeffaf brandayla örtüyor. Ortamın sıcaklığı domatesin gelişebileceği hale geliyor. Fakat Murat amca belirli bir zaman sonra, belirli bir süre sonra domates fidelerinin kuruduğunu görünce bu duruma çok üzülüyor diyor. Murat amcanın domates fidelerinin kuruması aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi nedene bağlı olabilir diyor. Domateslere yeterli miktarlarda su verilmiştir diye ifademi de ne yapmışım? Kullanmışım. Domates fideleri yeterli miktarda ışık almadığı için gece ve gündüz süreleri içinde yeterli oksijen üretememiştir demiş. Geçtim. Bu doğru değil. Neden? Şeffaf brandayla örtmüş çünkü. Işık miktarına alakalı bir sıkıntı yok. Domateslerin fotosentezle ürettiği oksijen miktarı solunumda kullandığı oksijen miktarından az olduğu için fideler kurumuştur. Güzel. Eğer ki ürettiğin oksijen tükettiğin oksijenden azsa tabii ki de o canlı belli bir süre sonra ne olacak? Ölecektir, kuruyacaktır. Eğer ki ürettiğim oksijen tükettiğim oksijenden daha fazla olursa benim için hiçbir sorun yok. Hatta yanımda da başka canlı türleri de yaşayabilir mi? Oksijenle solunum yapan başka canlı türleri de yaşayabilir mi? Yaşayabilir ifadesini kullanırdım ama B şıkkı benim için tam olarak o fidelerin neden kuruduğuyla alakalı bir durum. C ve D'ye gene bakalım ama ortamda bulunan karbondioksit miktarı bitkinin fotosentez ve solunum yapması için yeterli gelmemiştir diyor. Hayır, bundan alakalı bir sıkıntı yok. Fotosentez yapmış. Domatesin bulunduğu ortamda oksijen üreten tüketici bir canlı bulunmadığı için oksijen ve karbondioksit dengesi sağlanamamış ve domatesler kurumuştur diyor. Bu ifade de gene benim için yanlış oldu. Bizim buradaki amacımız domates yeterli oksijeni üretemediği için dememiz gerekiyordu. O da B seçeneğinde olduğu gibi vermiş bana. Geçtim 7. soruma. Yanma olayının gerçekleşebilmesi için oksijen gereklidir. Cam fanusta yanan mum ve saksı bitkisi bulunmaktadır diyor. Aşağıdaki canlılar ayrı ayrı fanusun içine bırakılıyor. Canlıların fanusa konulmasıyla bakalım A durumunda, B durumunda, C durumunda gibi ifadeler var. Buna göre bu durumların gözlemlenmesi canlılar seçeneklerde verilenlerden hangisi gibi cam fanusa konulmuş olabilir diyor. Şimdi çocuklar mum alevi daha çok parlıyormuş. Mum alevi daha çok parlıyorsa demek ki benim ne koymam lazım buraya? Saksı olabilir mi çocuklar? Saksı kesinlikle olabilir. Bir fotosentez yapan daha ilave edebilir miyim? İlave edebilirim. O zaman 2 diyeceğim. Zaten hocam bütün hepsine ne yapmış? 2 öncülünü kullanmış.
B'de diyor ki mumun alevi belirli bir zaman sonra görülmüyor. Demek ki ben buraya ne yapmışım? Ne yapmışım? Tabii ki de kelebek ve mantar gibi çok fazla ne yapacak? Oksijeni tüketecek. Yani şu an buraya ben bunları koyarsam ne olacak? Oksijen tüketilecek. Haliyle mumun alevi ne olacak? Belli bir süre sonra görülmeyecek artık. Zamanla azalıyor anlamına gelecek. B durumuna 1 ve 4 demesi gerekiyordu hocam. B'den cevabı bulduk mu? B'den cevabı bulduk ama gene de C durumuna da bakmak istiyorum. Mumun alevinde herhangi bir değişiklik olmuyor diyor. Hocam şekerli su, bira mayası, şekerli su, maya mantarı var. Buradakiler tabii ki de oksijensiz solunum yapacağı için, oksijenle kullanmayacakları için hiçbir değişiklik ne olmayacaktır? Gözlenmeyecektir. 3 ve 5 numaralı ifade benim için C durumunu simgeleyecek. Cevabım da Adana seçeneğindeki gibi ne olacak? Olacak çocuklar. Geldim 8. soruma. Merve diyor kitaptan kesip çıkardığı canlı resimlerinin arkasına fotosentez ve solunum olaylarıyla ilgili canlının sahip olduğu özellikleri yazıyor. Buna göre Merve yaptığı çalışmaların kaç tanesini hatasız bir şekilde hazırlamıştır diye söylemiş. Bakalım. Bira mayası için fotosentez yapmaz, oksijenli solunum yapamaz, fermantasyon yapar, besin kullanarak enerji ve karbondioksit üretir diyor. Güzel bir cümle olmuş. Doğru mu söylemiş? Doğru söylemiş. İnsan için fotosentez yapmaz, oksijenli solunum yapar, besin ve oksijen kullanarak enerji ve karbondioksit üretir. Bazı hücreleri ihtiyaç halinde oksijensiz solunum yapabilir. Evet, kesinlikle doğru. Şapkalı mantar için fotosentez yapmaz, oksijenli solunum yapar. Besin ve oksijen kullanarak enerji ve karbondioksit üretir ifadesini kullanmış. Doğru bir ifade olmuş. Benim için şapkalı mantar fotosentez yapmaz. Aynen oksijenli solunum ile besin ve oksijen tüketerek enerji ve karbondioksit üretebilir. Bu ifade de doğru. Ağaç için de diyor ki fotosentez yapar. Gece ve gündüz bu olayla besin ve oksijen üretir. Burada aslında gece ifadesini kullanıyorsak yapay ışık altında diye belirtmek önemli. Çünkü gündüz tamam güneş ışığından faydalanılacak ama gece güneş ışığından faydalanılmayacak. Besin ve oksijen üretmesi uygun olmayabilir. Oksijenli solunum yapar, besin ve oksijen kullanarak geceleri enerji ve karbondioksit üretir diyor. İşte bu ifade benim için yanlış oldu.
Ağaç kesin olarak 24 saat boyunca, 7 gün 24 saat boyunca solunum yapmayacak mı? Solunum yapacak tabii ki de. Yani sadece geceleri ne yapmıyor? Geceleri solunum yapmıyor çocuklar. O yüzden burada benim için bir tane hatalı, 3 tane hatasız bilginin olduğunu tabloda söyleyebilir miyim? Söyleyebilirim. Dikkat etmek lazım. Bu önemli bir kavram. Fotosentez gece yapılmaz çocuklar. Eğer yapay ışıkta yoksa, yani güneş ışığını baz alıyorsak fotosentez gece yapılmaz, gündüz yapılır. Solunum gece gündüz yapılır ifadesi en doğru ifadem. Geldim 9. soruma. Bir grup öğrenci diyor fen laboratuvarında fotosentezle ilgili aşağıdaki deney düzeneklerini hazırlıyor. Saksı bitkisi var. Saksı bitkisinin yanında kelebek var. Burada sadece gene saksı bitkisi var. Saksı bitkisinin yanına kireç suyu koyulmuş. Saksı bitkisinin yanında kelebek var. Işık alan ortam güzel. Hepsi ışık alan diyecektim. Bir tanesi en baştaki benim için ne? Karanlık ortam. Dördüncü düzenekte bulunan bitkiye su verilmiyor diyor. Şuraya su yok diye ben kendime bir not düşeyim. Diğer düzeneklerde bulunan bitkilere yeterli miktarda su veriliyormuş. Tamam. Şimdi öğrencilerin hazırladıkları deney düzenekleriyle ilgili verilen ifadelerden kaç tanesi yanlıştır? En uzun süreli canlı yaşamı ikinci düzenekte görülür. Bu ifade benim için ne olur çocuklar? Doğru bir ifade olur. Neden? Çünkü karbondioksit kaynağım var mı? Var. Ben burada tabii aynı zamanda suyum var mı? Suyum da var. Işık alan bir ortam. Her şey uygun. Bitkim saksı bitkisi. Demek ki ben şu an fotosentez yapacak mıyım? Yapacağım. En uzun süreli canlı yaşamı burada görülecek. Neden? Çünkü oksijen karbon döngüsü en güzel burada işleyecek. Suyun fotosentez hızına etkisini belirlemek için 3 ve 5 numaralı düzenekler kullanılmalıdır diyor. Hayır, yanlış olur. 2 ve 5 olan deseydi daha düzgün olacaktı. Neden? Çünkü 3 numaralı ortamda kelebek bitkimiz var mı çocuklar? Maalesef kelebek yok. 2 tane bağımsız değişkenin olmuş oluyor. Benim burada sadece su alıp almaması, suyun etkisini incelemek istiyorsan sadece suyu farklı yapacaksın. Geri kalan her şeyin ne olması gerekiyor? Aynı olması gerekiyor. Geçtim üçüncüye. Belirli bir süreden sonra en fazla oksijen miktarı üçüncü düzenekte ölçülür. Bu ifadeye de ben gene doğru diyebilir miyim? Doğru diyebilirim. Neden doğru diyebilirim? Şu şekilde açıklarsak doğru diyebilirim. Kelebek belli bir süre sonra ne olacak? Sürekli tüket, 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 tüket şeklinde olabilir. O yüzden oksijen miktarı belli bir süre sonra en fazla 3'te gerçekleşiyor olabilir mi? Olabilir. Işığın fotosentez hızına etkisini ölçmek için 1 ve 3 numaralı düzenekler kullanılmalıdır diyor. Bu ifade de benim için ne olacak çocuklar? Doğru bir ifade olacak. Neden?
Burada karanlık ortam, burada aydınlık ortam. Geri kalan bütün koşullarım aynı. O zaman ben ışığın etkisini incelemiş oluyor muyum? Evet, incelemiş oluyorum. Bitkinin karbondioksit eksikliğinden dolayı fotosentez yapamadığı düzenek 4 numaralı düzenektir. Bu ifade de benim için doğru bir ifade olacak çocuklar. Neden diyeceksiniz? Bitkinin karbondioksit, çünkü burada kireç suyu var. Kireç suyu ne yapar? Karbondioksit tutucudur. Şu ifadeye de doğru demiştim. Şurada hemen düzeltiyorum çocuklar 3 numaralı ifadeyi. Belirli bir süre sonra en fazla oksijen miktarı 3'te değil 2'de görülür şeklinde diyelim biz. Daha çok karbondioksit, yani o kelebeğin ömrünün daha uzun bir süre olduğunu düşünebiliriz. Bu şekilde davranırsak o zaman ikinci ortamdaki oksijen miktarının en fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ben burada kelebeği hızlı bir şekilde öldürmüştüm hani. Oksijen al ver, al ver, al ver. Karbondioksit al, oksijen ver şeklinde hızlı bir şekilde ben kelebeği öldürmüştüm. Öldürmezsek de ne olacak? En fazla oksijen miktarı 3'te değil 2'de demesi gerekiyordu. Haliyle 2 tane yanlışımız çıkmış oldu. Diğer türlü bir yanlışım çıkacaktı çünkü. Kendi kendime hemen soruda ne yapmış oldum? Düzeltmiş oldum. Cevabımda ne dedim? Cevabımda Denizli dedim. Bakıyorum 10. sorum yok. Test 3'e geçiyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum çocuklar. Anlamadığınız bir soru varsa, olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.